To wonder why you came, where did I go wrong? I lost a friend somewhere.
Amaç olacak bizim arkadaşlar. Bu sene Minecraft Hunger Games'in yine kaçıncı bölümü bilmiyorum. Ee, Zone seksen beş map'indeyiz arkadaşlar. Ee, ya bıktım bu zone'den de bıktım. Bu heriflerden de bıktım. Bu zoneye oy verdikleri için var ya, bu bölüm öyle bir katliam çıkaracağım var ya. Elime ne geçerse item falan kasmadan direkt bunları fokuslanacağım. O kadar kararlıyım. Evet, şöyle ortaya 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 pompala pompala pompala. Ee, oo. Çok şekil texture pack. Ee, Face'ten biri paylaştı aslında. Ee, tahta kılıç sanki taş kılıç modeli gibi. Hoş bir şey. Arkadaş oraya gitti. Hayda. Ender Pearl'ü kullanayım lan. Gel buraya. Benim rotamı mı kullanıyorsun lan? Oğlum. Sen hayırdır? Benim rotamı mı kullanıyorsun lan sen? Oğlum sen hayırdır? Gel buraya. Babasız sikişkin. G G. Sen de gel. Sen de gel. Gel lan. Tavuk. Hayvan ola hayvan. Korkak. Oğlum korkmayacaksınız abicim. Bu ne? Oha. Oha, Golden Apple böyle mi gözüküyor? Bomba gibi. Yuh. İlk defa görüyorum. Gerçekten. Değişikmiş. Ee, gerçekten çok değişik. Aha, bir tane daha çıktı. Allah'ım, çakmak taşı falan. Efsane ya. Gerçekten çok. Bu kaşınıyor. Gel buraya. Kardeşim. Golden Apple'ı yedirtme. Beni çakmakla öldürüyor ya gerizekalı. Ya sabır. Oha. Gel buraya. Ya oha. Çakmakla öleceğim. Kaç. Golden Apple'daydım zaten. Adam canımız attı iyice. Gitti güzelim Ender Pearl. Çok şekil görünüş var ya. Şimdi gidiyorum direkt Iron kılıç yapıyorum desem olmaz. Ee, çünkü stick yok. Toplamışlar buraları. Abi ne zaman topladınız ya? Tamam. Stick elimde şöyle. Bir de böyle eşittir Iron kılıç. Tahta kılıç al elime, tahta kılıç görsün ben de. Adamlar. Şu adamı kesersem var ya iyi güzel olur. Armor'u çünkü iyi bir şey işe yarar.
Gel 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 gel. Aha kırıldı çakma. G G. Sen de gel. Eğer şu an gerçekten şu an hedefim bin kill. Gördüğünüz gibi dokuz yüz altı killim var. İnşallah daha fazla. Blokit. Blokit G G. Çok güzel. on numara beş yıldız gençler. Şimdiden birkaç adam öldürdüm. Ee, çakmak yok mu lan? Çakmak da çok şey abi. Bu test pack gerçekten harika. Free P V P adlı kanalın herhalde. Okuyamıyorum anasını. İngilizcem bok gibi oğlum. Boktan da beter zaten. Hmm. Yay da çok güzel ya yay. Yayı çok beğendim ben. Ee, çok güzel olmuş ya bu texture pack. De bir stick lazım bana. Şuradan falan çıkar mı? Bir tane stick abi. Bir bak bir. Bir bak iki değil bir. Allah belanızı versin. Ay ay. Farklı bir texture pack gerçekten. Ee, güzel ya, gerçekten hoş bir texture pack. Oğlum ne oluyor? Benim rotayı mı sömürüyorsunuz ya? Allah Allah. Benden önce kim geliyor buraya? Dur bakayım. Şu isimlere bakalım. Belki tanıdığım vardır diyecektim. Hayattan soğudum nedense. Ay, ay. Ulan var ya. Hop. Tahta kılıç falan aynı taş kılıcın şeklinde. Onu gerçekten çok iyi yapmış. Güzel aklına getirmiş. Hoş yapmış. Güzel yapmış. Ee, şimdi beyler. Burayı da aldıysa var ya o kişiyi gebertirim oğlum, onu paramparça ederim. Oğlum anan yanımda lan. Şerefsiz ya. Buraları da almışlar. Allah. Üstü alamazlar ama. Hmm. Tamam. Biraz yanıyoruz. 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 Hop şöyle. Hı, iyi burayı almamışlar. Hoş oldu. Güzel oldu. Hmm. Hadi gençlik, oyun bizde zaten diye sanıyorum ve oğlum demeçten ölüp gideceğim lan. Şöyle F üçe. Hmm, adam görükmüyor.
Ee, bu texture pack'in var ya, akşamı akşam görünüşü gerçekten muhteşem bir şey ya. Çok hoşuma gitti. Bence tam P V P'lik bir texture pack. Hoş bir şey. <laughs> Ama Golden Apple biraz değişik gerçekten. İlk görünce ben de şaşırdım. Abi benim rotamı kim sömürüyor lan? Umut Power falan. Abi biri benim rotamı çok güzel sömürüyor. Biz kaç tane adam kestik beyler? En başa getir. Nine six. Nine six. Şöyle gördüğünüz iki. Sonra iki mi? Lan soldan yürü, ne ikisi ya? Selamünaleyküm yazmışız. Durumumuza bakmışız. Kaç dedim? Oha, beş yüz on iki kere ölmüşüm. Bir tamam. Ya iki üç tane her neyse. Benim bu rotayı sömüren arkadaş kim? Onu öğrenmem lazım. Ee, beş kişi kalmış. Abi bana da adam bırakın ya. Bana yay çıkması lazım. Yay. Heh, yemek. Yemek lazım bir şey. Allah Allah. Harbi lan benim bu rotayı kim sömürüyor? Şuraya. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Şuraya gidelim. Oo. Ya olta muhteşem dostum. Şu, şunu da kırmızı yapsayım işte. Ya bir kişi eğlendi. Ee, inşallah team vardı. Team kesmeyi çok seviyorum. Bu serverda ama M C S gider tabi. Team çok. Dörtlü team bile gördüm abi. Dörtlü team nedir ya? Dörtlü team gördükten sonra oyundan iyice soğudum. Soğudum nedir ya? Soğudum. Bir iron çıksın da gidelim şimdi. Iron şey, iron chest plate'imi yapacağım. Evet, üç tane çıktı bir de. Stick beş tane. Dur şimdi gidelim bir tane de yay yapalım. Şöyle şundan bok çıktı. Şurayı yak. Sesi yükselt. Hop. Böyle hoş bir zırh oldu. Hı. Geri kalan iki demirde ne bok yaparız bilmiyorum. Abi şu çakmak taşına bak ya Allah'ım.
Şöyle bunu da bir ok yapalım. Şöyle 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 bir tane de yay yapalım. İşte efsane yay. Ee, beyler gerçekten süper ya. Linkini belki verebilirim. Gerçekten süper. Baksanıza ya. Hoş. Neyse. Bu test pack'le de birkaç bölüm çekelim. M C S G beyler. E, on beşinci bölüm veya yirminci bölüm gelecek. Onu söyleyeyim. Ee, bana M C S G'den video çıkaramıyorsun diyen arkadaşlarımın gözünü sokacağım o videoyu. Gerçekten buradan onlara söylüyorum. Onlar kendilerini çok iyi biliyorlar. Ee, beyler size diyorum ki o videoyu çıkaracağım. Sizin gözünüzün önünde sokacağım. Bana M C S G'den video çıkaramazsın diyen arkadaşlar kendini çok iyi biliyor. Yav he he diyordur o kişiler şu an. Göreceğiz arkadaş. Yani çıkarıyor muyum? Çıkarabiliyor muyum? Çıkaramıyor muyum? İster team de olayım, oyunda bile bir arkadaş olsun. İster olmayayım, çıkaracağım abi. Team de olsun olmasın da. Çıkaracağım, ben kararlıyım. O spam. Spam. Nope. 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 Evet, bir tane hayvan. Evet. Şey de muhteşem. İki gerizekalı yandı. Evet, ikili teammiş maalesef. Evet. Evet, şu yanıyor, yanıyor. Sensiz hiç olmuyor. Au. Prosunuz abi, anladık, Allah Allah. İkili team dedik de Iron Set falan ne oluyor? Gel abi. Abi benden korkuyorlar. Gel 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 oğlum, biz ikimiz var ya çok pis keseceğim ha. G G. Kestim. İkili team dinlemem beyler. Babası gelsin, onu da dinlemem. Genç gel buraya. Gel gel, chest'e bakıyor bir de hayvan oğlu hayvan. Gel. Bak. Bak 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 bak. Chest'lere mi bakıyorsun lan? Chest'lerim. Oo, deathmatch. Deathmatch. Dua et deathmatch lan. Dua et.
Oh. Siz hayırdır oğlum? Beni mi yakıyorsunuz siz? Onu sikeyim. Oçe. Oçesin sen. Oçe. Oçesin sen. Oçe. Çakmam bitecek, lanet olsun. Abi. Gel gel gel. Oradan bir clean up çıkar. İkisi de yandı. Evet, G G. G G işte bu arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Dediğim gibi böyle oynuyoruz yani. Gerçekten güzeldi. Like atmayı, yorum atmayı ve tabii ki abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. <laughs> Ya abi konuşamıyorum. Neyse. Ee, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bir dakika. <laughs> Bu ne abi? Bir dakika. Neyse beyler. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.